Fil için hazırlık yaptık. Dört hanım gittik. Zaten hayalimiz de buydu. Filleri görmek, filleri üstüne çıkmak.
Bu merdivenleri de mahsus mu yaptınız? Ya da daha doğrusu merdivenli yeri buldunuz. Hiç sevmem merdiven inip çıkmayı. Bismillahirrahmanirrahim. Al kızım şunu.
File bineceğiniz için heyecanlı mısınız?
Çok.
Nasıl?
File bineceğiniz için heyecanlı mısınız?
Ben binecek miyim?
Binmek istemez misiniz?
Yani isterim de ben nasıl ona çıkamam?
Gerekirse fili indiririz.
Öyle mi?
Fil, fil çömer böyle, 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 böyle çömer.
Hayır.
Anladın mı? Aynı şey gibi. Neydi o? Aa, deve gibi.
Deve gibi.
Develer çömüyor. Onlar da çömüyor yani. Veya hortumuyla böyle kaldırırmış bizi. Ya deve eti ekşi oluyormuş Bülent Hanım, doğru.
Ben bilmiyorum ben.
Ben mesela keçiyi severim. Keçiyi çok severim çünkü benim evdeki de keçi olduğu için Faik.
<laughs>
Hayır.
Faik. Keçi. Koç burcu ya.
Size yapıyordur bence ya.
Koç burcu Allah esirgesin.
Gerçekten böyle midir?
Allah esirgesin.
Boynuzlu burçlar için çok iyi derler.
Ben hayatımda bu kadar dediğim dedi, çaldığım düdük bir burç görmedim. Hep onlar haklı. Ay böyle bir şey yok.
Eyvah, bir koç da burada var.
Kim?
Ben
Siz koç musunuz?
Ama sen dediğini yaptıramıyorsun ne yazık ki.
koçum. Öyle mi? Ne kadar kaldı acaba ya?
Az kaldı. on dakika kaldı en fazla. Gideceğimiz yeri görebiliyorum şu anda.
Öyle mi? Ya aşağı yukarı kırk beş dakikadır gidiyoruz zaten.
Evet.
Saunaya girmeye gerek yok değil mi Bülent Hanım?
Asla.
Burası sauna.
Asla.
Saunaya geldik bebeğim.
Ee,
İnanılmaz bir tablo arkada Bülent Hanımcığım. İnanılmaz.
Ay sakın ineğe falan yaklaşmayalım. Aman Allah esirgesin, orada inekler var ama.
altı aydan başlıyor biliyorsunuz cezası. Bir şey yaptığınız zaman evet.
Aa. Sevmek de mi yasak?
Ya sevebilirsiniz tabii ki ama kötü bir şey yapamıyorsunuz hiçbir şekilde.
Aa.
Bir filimiz eksikti.
Bülent Hanımcığım bir tabloya bakar mısın? Sanki papatya değil mi orada?
Evet.
<laughs> Sarı papatyalar gibi duruyorlar.
Baksanıza. Evet, evet, evet.
छैया रे छैया रे तारों के छैया, सैया रे सैया रे चुप के सैया, आई के पकड़ ली निभैया मैं का।
Buğla ile tanıştırayım sizi.
Ay harika.
Evet.
Genç erkek filimiz.
Harika.
Allah'ım.
Ona bineceğiz bugün.
En sevdiğim hayvanlardan biri at, fil.
Benim de en saygı duyduğum hayvanlardan bir tanesi. Hem korkarım hem saygı duyarım.
Benim de saygı duyduğum, evet aynen, ve atlara da çok saygı duyarım.
Ben de çok severim.
Ama en sevdiğim fil ve at.
Ben de çok
Çağıralım isterseniz, binelim mi ister misiniz?
Sonra da köpek.
Bir denemek.
Ay evet.
Tabii.
Ay binebilir miyiz?
Bülent Hanım siz mi binersiniz önce?
Binersin, hadi gel.
Öyle mi?
Önce sen.
Önce ben mi bebeğim?
E, herhalde çok istiyordun.
Oh my God. Oh.
Ay.
Ya korktum.
Çağırayım ben o zaman.
E, binebilir miyim ben?
Tabii binersin. Önce bakalım ne olur ne olmaz.
Ya.
Atarsa önce seni atsın.
Bülent Hanımcığım duydunuz mu?
Ne dedi?
Atarsa fil önce seni atsın dedi.
Allah esirgesin.
Ne kötü ruhlu.
Allah esirgesin.
Allah'ım.
Ay.
Kız.
Yok kız Allah esirgesin.
Bülent Hanım bir şey söyleyin.
Bir de has. Aa bak fil başı.
Siz inançlı insansınız.
Allah esirgesin.
Atarsa sizi atsın önce diyor.
Allah esirgesin.
Önce sen yani önce bir git bin de.
Ay ne kötü bir ruh Allah'ım.
<laughs>
Düşersiniz siz düşün dedi. Hey, Allah'ım, Allah'ım, o nasıl bir kelime? O nasıl bir şey? Yani korkunçtu benim için. E, ve çok üzüldüm bir anda.
Allah korusun ayol.
Allah beni korusun Safiye Soyman'dan.
<laughs> Allah korusun. Aa ay.
Safiye Soyman dedi ki önden siz bir binin Banu Hanım dedi. Düşerseniz siz bir önden bir düşün görelim bu işi. Aa dedim ne kötü bir ruhsunuz siz dedim ya. Niye öyle bir şey temenni ediyorsunuz Allah korusun dedim.
Ha, Safiye Soyman'dan diyor.
E baba dedin şimdi önce bin.
Kazadan beladan korusun.
E ama dedi ki bin önce seni atsın fırlatsın dedi.
Ha, ne olur ne olmaz dedi.
Böyle bir dilek olur mu? Evrene böyle şey gönderilir mi Allah korusun.
Kadın sanki ağzımdan çıkmasını bekliyor kardeşim. Ne çıkarsa ağzımdan hemen bir tepki. Aa dedi, evrene dedi güzel şeyler gönder, güzel şeyler göndermiyorsun. Onun için dedi belki ben düşerim dedi. Allah Allah, espri mahiyetinde söyledim. Ben söylediğime söyleyeceğime pişman oldum. Allah'ım ya Rabbi.
Bülent Hanımcığım değil mi bebeğim?
Allah esirgesin.
Biraz beslemek ister misiniz Bula'yı önce?
Aa, evet, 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 evet.
Buyurun.
Aa bak yiyor, gördün mü kendi şeylerini?
Çim yiyor şimdi ama biz onu e, muz ve şeker kamışı yiyor.
Burada verecekler bize, biz de onu besleyeceğiz. İster misiniz?
Yani becerebilir miyim acaba?
Tamam, hemen. Aa, tabii ki.
Keşke kavun da getirseydik, bir tane ağzına kavun verseydik.
Ben yiyor mu bilmiyorum.
Hey Hintli gel geç buyurun, bütün yollar sana ait.
Çocuklar çantamı alır mısınız?
Safiye Hanım.
Ne bu?
Bunu yedireceğiz.
Kamış şeye mi yedireceğiz? File. File
Şeker
Evet.
yedirecek mi?
kamışı.
Thank you.
Aha, şeker kamışı.
Bazen böyle veriyorsunuz, yere atıyor. Hemen yemiyor, saklıyor sonra yemek için.
Ah yazık.
Aa.
Ama herhalde muzu hemen yer.
Aa, kımıldarsa.
Aa.
Vermek ister misiniz? Buyurun.
Evet.
Kımıldarsa.
Ha?
Ay bir iki kişi tutsa bari ya. Şimdi bir geldik, e, fili bir gördüm. Allah Allah dedim, bizim fillerimizden de daha böyle e, hormonlusu büyük bir şekilde. Kocaman devasal dev gibi bir fil. Türkiye'deki fillere falan benzemiyordu. Ben mesela bir yıl bir yerlere gittim. Gezdim, dünyanın bazı yerlerini gördüm ama böyle bir fil görmedim. Devasal bir şey.
Ah.
Böyle.
Ah.
Aa, kamışı nasıl yiyecek bak şimdi.
Hey, canım. Gel gel.
Aa.
Gel gel. Ah. Ah. Ne oldu? Ya come.
Öyle çağırmayın. Siz gidin ona kendisine.
Oo tatlım. Çok tatlısın. Saygı duyarım.
<laughs>
Sevgili fil, saygı duyuyorum size.
Ay selam veriyor biliyor musun?
Sizi çok seviyorum.
File selam veriyor bizimki.
En sevdiklerimden siz ve at. Hey ben geldim. Ya fil, bir şey söyleyebilir miyim? Lütfen bak beni dinler misin? Biliyorum dinlediğini. Bak eh.
Bizimki kaçırdı kafayı.
Ay çok tatlısın.
E ama e, iki fil iyi anlaştılar.
Ha evet.
Tabii fil filin lisanından anlıyor.
Bebeğim. Bebeğim.
Kaybetti kendini, şuraya bak.
Aşkım o o.
Aa.
Ah.
Aa.
I love you.
Siz de gelin isterseniz.
Allah Allah.
Seni seviyorum.
Yardım edeyim mi size?
Kafayı yedi bizim kız.
Evet, aynen.
Vallahi uçukladı.
Çok boş konuşmalar, çok lüzumsuz ve boş konuşmalar.
Aynen.
Beni bekle fil.
Olsun, içini döksün arkadaşını.
Evet. <laughs>
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi çocuklar yürüsenize ya.
Buyurun.
Nereye yürüyeceğiz? İçi ona doğru mu?
Şu ay adımıza dikkat edin, zincir var.
Bismillahirrahmanirrahim. Aman ha. Dikkat.
Zincire dikkat edin, çok yüksek.
Konuşacağız mı biz fille şimdi? Aha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Fille konuşacağız. Anam.
Ah, thank you very much.
Biz geldik. Anam. Aa.
Haşır huşur yedi vallahi. Bak şimdi.
Canım.
Aa.
Canım.
Ay canım. Aha, ah, ay ay. Senin elini ısırır.
Oo tatlım.
Aa.
Evet. Sevebilir miyim?
Burcu, elini ısıracak.
Oo.
Yok.
Çok tatlısın, çok tatlı.
Sen şimdi sorduğun vakit ne cevap veriyor sana? Verebilir
Bana mı?
Ha.
miyim dedi.
Ee, biz e, çiçeklerle dahi konuşuluyor biliyorsunuz Bülent Hanımcığım.
Evet.
Bülent Hanım dedim. İnsanlar dedim e, çiçeklerle dahi konuşuyor. Hayvan deyip geçme, her şeyi hissediyorlar.
Yo, ben öyle bir şey demedim.
Hele fil inanılmaz hisseder.
Hayır, ben öyle bir şey demedim.
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.